Evet arkadaşlar, iklim bilgisiyle devam ediyoruz kaldığımız yerden. Ankara'da havanın açık, bulutsuz ve yıldızlarla kaplı olduğu bir gecede ayaz olması aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? Sevgili gençler, gökyüzüne baktığınızda eğer hava geceleyin yıldızları görüyorsanız gökyüzünde biliniz ki ayaz ve soğuk olacağını. Bunun sebebi ise gece boyunca yerin ısı kaybedeceğini, bu ısıyı tutabilecek olan atmosferdeki nem oranının az olması ile ilgilidir. Dolayısıyla ısı kaybı ile ilgili bir şık arayacağız. Ayaz olması diyor ki aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? Rüzgar hızının artması bu basınç farkı ile ilgilidir. Yer şekillerinin sade olması ilgisi yoktur. Bitki örtüsünün cılız olması değil. Yağışların kar olarak düşmesi değil. Yeri ısı kaybının artması. Arkadaşlar gece boyunca bulut olmadığı için yer ısı kaybedecektir. Isı kaybedeceği için de ertesi günün sabahında ciddi anlamda bir ayaz olacağı görülmektedir. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Bir yerde atmosfer olaylarının uzun yıllar içerisinde gösterdiği ortalama duruma iklim denir. İklim denir. Yeryüzünün iklimin çeşitli etkileri vardır. Buna göre aşağıdaki hangisi bir yerin ikliminden etkilenmez? Doğal bitki örtüsü iklimin sonucudur. Yeraltı zenginliklerinin dağılışı sevgili arkadaşlar bunun iklimle bir ilgisi yok. O ülkenin geçirmiş olduğu neyle ilgilidir? Jeolojik devirlerle ilgilidir. Devirlerle ilgilidir. Tarım ürünlerinin olgunlaşma süresi iklimin sonucudur. Taşların çözülmesi tabii ki iklim, burada kimyasal ve fiziksel yolla çözülmeden bahsediyoruz. Konutlarda kullanılan malzemenin türü yine iklimin sonucudur. İklimin sonucunda sürekli yağış alan, nem oranı fazla olduğu yerlerde orman örtüsü fazla olacağı için kullanılan yapı malzemesi ne olacaktır? Ahşap olacaktır. Bunu daha da zenginleştirebiliriz, çoğaltabiliriz. Dolayısıyla bizim buradaki cevabımız ne olacak? B seçeneği olacak. Yeraltı zenginliklerin dağılışı iklimle bir ilgisi yoktur. Devam ediyoruz. Nem oranının yüksek olduğu yerlerde sıcaklık farkları azdır. Tabii ki de. Nem yeryüzünde sıcaklığı tutarak ısınma ve soğumayı yavaşlatır. Arkadaşlar nem atmosferde bulunan su buharıdır. Nem sıcaklığı düzenler. Nem sıcaklığı dengeler. Nem sıcaklığı korur. Sonuç olarak bu ne anlama geliyor? Aşırı ısınma ve soğumayı engeller. Yani sıcaklık farklarını azaltır nem. Buna göre aşağıda verilenlerin hangisi günlük sıcaklık farkları daha azdır?
O halde günlük sıcaklık farkı daha azdır diyorsa orada nem oranı ne olacaktır? Nem oranı fazla olacak. Yani biz nemin fazla olduğu yere bakacağız. Devam ediyoruz. Yüksek enlemlerde nem azdır. Değil. Karaların iç kesimlerinde nem azdır. Değil. Kıyı ovaları sevgili arkadaşlar deniz kıyısında oldukları için nem oranı fazladır. Zaten bizden istenen de sıcaklık farkının daha az olmasıdır. Kıyı ovalarında sıcaklık farkı daha azdır. Cevabımız C seçeneğidir ama diğerlerine de bakalım. Dönencelerdeki karalarda nem oranı azdır ki buralarda büyük çöllerin oluşumuna neden olmuştur. Dağların yüksek kesimlerinde yine nem oranı sevgili arkadaşlar nedir? Azdır. Dolayısıyla sıcaklık farkı daha az diyorsa nemin fazla olduğu yeri alacağız. Yani kıyı ovalarında bizim cevabımız C seçeneği olacak diyoruz. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz dördüncü soruyla. Kuzey yarımküredeki karalar güney yarımküreden daha geniş alan kaplar. Evet arkadaşlar. Kuzey yarımküredeki karaların oranı güney yarımküredeki karaların oranından fazladır. Bu durum sıcaklığın dünyadaki dağılışı üzerinde önemli ölçüde etkilidir. Tamam. Aşağıdakilerden hangisi kuzey yarımkürede karaların daha geniş alan kaplamasından kaynaklanmaktadır diyor. Kuzey yarımkürede karaların daha fazla olmasının bir sonucudur diyor. Ona bakacağız. Kaynaklanmaz diyor, özür dilerim. Sıcaklık farklarının fazla olması, kuzey yarımkürede sıcaklık farkı fazladır. Karaların daha fazla olması. Dağların güneye bakan yamaçların daha sıcak olması. Sevgili arkadaşlar burada karaların dağılışıyla ilgili bir durum değil. Burada anlatılan bakı faktörüdür. Dağların güneşe dönük yamaçlarıdır arkadaşlar. Dolayısıyla bunun karaların fazla olmasıyla bir ilgisi yok. Devam ediyoruz. İzoterm eğrilerin daha düzensiz olması. Evet, kuzey yarımküredeki izotermlerin sapma oranı daha fazlayken güney yarımküredeki izotermin sapma oranı daha azdır. Sebebi kuzey yarımkürede karaların daha fazla olmasıdır arkadaşlar. Dünyanın en sıcak ve en soğuk yerlerinin kuzeyde yer alması doğru. Dünyanın en sıcak yeri Afrika'nın kuzeyinde bulunan Büyük Sahra. Dünyanın en soğuk yeri ise Sibirya, yani Asya'nın iç kesimleri sevgili arkadaşlar. Yine kuzey yarımkürede. Yıllık sıcaklık ortalamasının güney yarımküreye göre daha fazla olması doğrudur. Kara ve denizlerin fazla ısınmasından dolayı, karalar çok fazla ısındığı için ve kuzey yarımkürede karalar fazla olduğundan dolayı yıllık sıcaklık ortalaması güney yarımküreye göre daha fazladır. Ama burada B seçeneğinde anlatılan bakı faktörüdür. Bakının yukarıda anlatılan bir durumla bir ilgisi yoktur. Cevabımız B seçeneği olacak diyoruz. Devam ediyoruz. Son yıllarda başta sera gazları olmak üzere çeşitli gazların salımlarında artış olmuştur. Özellikle Fosil yakıtların aşırı kullanması. Bunun sonucunda atmosferin katmanları zarar görmüştür. Dolayısıyla güneşten gelen zararlı ışınların yeterince süzülmediği belirlemiştir. Bu durum özelliklerin hangileri ile açıklanır demiş. Arkadaşlar burada bahsedilen ozon tabakasıdır. Ozon tabakası. Biliyorsunuz ozon tabakası ya da diğer ismi ozonosfer. Güneşten gelen zararlı ışınların yeryüzüne, zararlı ışınların direkt yeryüzüne temas etmesini ne yapıyor? Engelliyor. Ozon tabakası arkadaşlar dünya için filtre görevi görmektedir. Filtre yani bu gelen ışınları süzer, yararlı olanlar yeryüzüne ulaşır. Bunun sonucunda anlatılan bir durumdan bahsediyor. Ozon tabakasının delinme ve incelme olması kesinlikle. Yükseldikçe atmosferin yoğunluğunun azalması arkadaşlar bu gazların yoğunluğu ile ilgili olan bir durumdur. Bunda bilgisi yok. Atmosferin farklı katmanlardan oluşması yine ilgisi yok. Burada anlatılan ozon tabakasının delinmesi ve incelmesinden bahsedilmektedir arkadaşlar. Lütfen bununla ilgili İskandinavya ülkeleri ile ABD arasında imzalanan Montreal Sözleşmesi'ne bakınız. Orada ozon tabakası ile ilgili genel durumdan bahsedilmektedir arkadaşlar. Ve yapılması gerekenlerden. Cevabımız A seçeneği olacak diyoruz. Devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi atmosferin işlevleri arasında yer almaz? Atmosfer nedir? Yer çekiminin etkisiyle uzaya dağılması önlenen gazların oluşturduğu katmandır arkadaşlar. Gazların oluşturduğu katmandır. İşlevleri arasında yer almaz. Yani hangisi özelliklerinden değildir diyor. Yeryüzünde sıcaklığın dengeli şekilde dağılmasını sağlar. İçerisinde bulunan ne ile ilgili arkadaşlar? Nem yani su buharı ile ilgili. Işınları dağıtarak güneşi doğrudan görme yerlerin, gölge yerlerin daha aydınlık olmasını sağlar. Doğru. Güneşten gelen zararlı ışınları süzer. Doğru. İklim olaylarının oluşmasını sağlar. Çünkü iklim olaylarının tamamı atmosferin katmanı olan troposferde gerçekleşir. Bu da var. Güneş ışınlarının gelme açısını etkiler. Arkadaşlar, atmosfer güneş ışınlarının geliş açısını etkilemez. Güneş ışınlarının geliş açısını etkileyen faktörler. Burada belirtmek istiyorum. Enlemdir, yani dünyanın şeklidir. Arkadaşlar, yıllık harekettir, yani eksen eğikliğidir. Arkadaşlar günlük harekettir, yani eksen hareketidir. Bir de yer şekillerinin arkadaşlar bakı durumudur. Güneş ışınlarının geliş açısını etkileyen faktörler bunlardır. Ve bunların içerisinde atmosfer yoktur. Bizim cevabımız E seçeneği olacak diyoruz. Devam ediyoruz. Havadaki karbondioksit miktarı %55 ve %60 oranında azaldığında, bakınız azaldığında diyor. Hava sıcaklığının 4-5 derece düşmesi beklenir. Sevgili arkadaşlar, biz şunu söylüyoruz. Diyoruz ki atmosferde her zaman bulunan yere ve zamana göre miktarı ve oranı değişen gazlar vardır. Bunlardan ilki nem yani su buharı, bir diğeri ise karbondioksittir. Sevgili arkadaşlar, Karbondioksit miktarında meydana gelen artış, bakınız artış, meydana gelen artış küresel ısınmadır. Isınma. Karbondioksit miktarına gelen azalma ise bunun ismi küresel soğumadır. O halde bize diyor ki azalma meydana geldiğinde sıcaklık değeri 4-5 derece düşecek. O zaman küresel soğuma meydana gelecek. Biz bununla ilgili bir şık arayacağız arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bu durumda karbondioksit için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diyor. Güneş ışınlarının gelme açısını etkiler değil. Sıcaklığı emme ve saklama özelliğine sahiptir. Sıcaklığı emme ve saklama özelliğine sahiptir. Yerden yansımayı kolaylaştırır. Isı kaybını hızlandırır. Yağış oluşumunu engeller. Şimdi arkadaşlar şıklara baktığınızda küresel soğuma ile ilgili hangi şık vardır? Isı kaybını hızlandırıyorsa bunun ismi küresel soğuma değil midir? O zaman bizim cevabımız ne olacaktır? D seçeneği olacaktır diyoruz. Devam ediyoruz. Atmosfer olaylarının uzun yıllar boyunca gösterdiği ortalama duruma arkadaşlar biz iklim diyeceğiz. İklim olaylarını inceleyen fiziki coğrafyanın alt dalı klimatolojidir. İklimin biliminden bahsediyor. İklim olaylarının atmosferin katında görülür. İklim olaylarının tamamı atmosferin troposfer katmanında görülür. Peki neden troposfer katmanında görülür? Çünkü burada sevgili arkadaşlar su buharının %100'ü troposferde bulunduğu için iklim olaylarının tamamı bu katmanda gerçekleşir. Evet, birinci, ikinci ve üçüncü öncüllere baktığımızda o zaman birinci öncülümüz iklim olacak. İkinci öncülümüz klimatoloji olacak arkadaşlar. Üçüncü öncülümüz ise troposfer olacak. Yani E seçeneği bizim doğru cevabımız olacaktır diyoruz. Devam ediyoruz. Sevgili arkadaşlar, bize bir grafik vermiş. Aşağıdaki grafikte bir balonun atmosfer içerisinde aldığı yolun değişimi ve bunun sonucu gerçekleşen sıcaklık değişimi göstermiştir. Sevgili arkadaşlar, biz şunu demiyor muyuz? Biz şunu söylüyoruz. Diyoruz ki, bakınız verilen ters orantıdır zaten. Yükselti ve sıcaklık. Yükselti ile sıcaklık ters orantılıdır. Neden ters orantılıdır? Sebebi şudur. Troposferin yerden yansıyan ışınlarla ısınmasıdır. Sen yerden yükseldiğinde 200 metrede 1 santigrat derece sıcaklık ne olacaktır? Azalacaktır. O halde biz bu grafiğe ya da bu şekle baktığımızda ne anlayacağız? Troposferin yerden yansıyan ışınlarla ısınmasını anlayacağız. Neden? Çünkü yükselti arttıkça sıcaklık azalır. İkisi arasında ne vardır? Ters orantı vardır diyoruz.
Atmosfer içerisinde balonun hareketine bağlı olarak gerçekleşen sıcaklık değişimi aşağıdakilerden hangisi ile açıklanabilir demiş. Atmosferin ekvatorda kalın olması ilgisi yok. Troposferin daha çok yerden yansıyan ışınlarla ısınmasıdır. Arkadaşlar biz zaten bunu arıyoruz. Troposferin daha çok yerden yansıyan ışınlarla ısınması sonucunda yerden yükseldikçe sıcaklık ne olacaktır? Azalacaktır. Balonun iç basıncının daha çok olması ilgisi yok. Atmosferin farklı katmanlardan oluşması alakası yok. Atmosfer içinde güneş ışınlarının difüzyona ilgisi yok arkadaşlar. Ne alakası var? Biz burada neyi arayacağız? Troposferin daha çok yerden yansıyan ışınlarla ısınmasını, yani B seçeneğini alacağız diyoruz. Devam ediyoruz. Su buharının tamamının bulunduğu için iklim olaylarının görüldüğü katmandır arkadaşlar. Bu katmanın ismi troposferdir. Demin söyledim. Bir önceki soruda söyledim. Güneşten gelen zararlı ışınların tutulduğu tabakadır. Arkadaşlar bunun ismi ozonosferdir. Ozonosfer. Gök taşlarının parçalandığı katmandır arkadaşlar. Bunun ismi ise mezosferdir. Peki böyle bir şık arayacağız arkadaşlar. Böyle bir şık arayacağız. Troposfer, ozonosfer ve mezosfer. Yani bizim cevabımız ne olacaktır? C seçeneği olacaktır diyoruz. Devam ediyoruz. Dünya üzerinde günlük sıcaklık farkları en fazla 50-55 derece civarında gerçekleşirken ayda sıcaklık farkları 200 dereceyi bulmaktadır. Sevgili arkadaşlar, ayda sıcaklık farkının bu kadar fazla olmasının nedeni ayda neyin olmamasıdır? Atmosferin olmamasıdır. Olmaması. Ayda atmosfer yok. Ayda atmosfer olmadığı için sevgili arkadaşlar sıcaklık değişimleri ve sıcaklık farkları ciddi anlamda nedir? Fazladır. Sevgili arkadaşlar, peki atmosferin ne ilgisi var? Çünkü eğer dünyada atmosfer olmasaydı nem oranı sevgili arkadaşlar, yani su buharı olmayacaktı. Su buharı olmasa aşırı ısınma ve soğumalar meydana gelecekti. Dolayısıyla bize bundan bahsediyor. Bu durumun nedeni aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar ayın kütlesinin dünyadan küçük olması ilgisi yok. Ayın dünya ile birlikte güneş çevresine dönmesi ilgisi yok. Dünyanın günlük hareketinin batıdan doğuya doğru olması ilgisi yok. Ay yüzeyini çevreleyen atmosferin olmamasıdır. Bizim cevabımız D seçeneği olacaktır. Devam ediyoruz. Ay günü ile güneş günü arasında 50 dakikalık zaman farkı olması hiç ilgisi yok. Bizim cevabımız sevgili arkadaşlar nedir? D seçeneği, atmosferin olmamasından bahsetmiş zaten bize.
12. soruyla devam ediyoruz. En yüksek sıcaklık buradadır. Tamam. Gaz iyonlara ayrılır. Tamam. Radyo dalgalarını yansıtır. Sevgili arkadaşlar, burada anlatılan katman iyonosferdir. İyonosfer. Hocam şıklarda iyonosfer yok. Kardeşim o zaman termosferi araya. Termosfer ya da iyonosfer. Var mı böyle bir şey? Var. O zaman bizim cevabımız ne olacaktır? E seçeneği olacaktır. Uydu mezarlığı olarak da bilinen katmandır arkadaşlar. 13. soru. Aşağıdakilerden hangisi atmosferin özellikleri arasında yer almaz? Yazların sıcak, kışların soğuk olması sevgili arkadaşlar, yazlar ya da kışların sıcak ya da soğuk olması bu güneş ışınlarının geliş açısı ile ilgilidir. Güneş ışınlarının düşme açısı ile ilgilidir. Atmosferle bir ilgisi yoktur. Ses ve ısı iletimini sağlar termosfer. Gölge alanlarının aydınlanmasını sağlar. Işınların sevgili arkadaşlar kırılıp gölge alanların aydınlanmasını sağlıyor atmosfer. Yer küre ile birlikte hareket eder. Doğru. Etmeseydi gazlar sıkışacaktı ve dünya kül olacaktı. Zararlı ışınların gelmesini engeller. Doğru. Atmosferin katmanı yani ozonosfer. Ama A seçeneğinde anlatılan güneş ışınlarının geliş açısıdır. Dolayısıyla bunun atmosferle bir ilgisi yoktur. Evet arkadaşlar, iklim bilgisinin birinci testi bu şekilde bitirmiş olduk. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.